Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer başlıkta da gördüğünüz üzere düğün sürecinde yaptığımız hazırlıkları tek video haline getirip sizlerle paylaşacağım. Tabi bunlar böyle çok uzun zamandan biriktirdiğim ve sürekli hazırlık yaptıkça çektiğim videolar, parça parça kesit kesit sizinle birleştirip paylaşacağım. <coughs> Anca böyle bir video yapabilirim diye düşündüm. Çünkü her gün farklı farklı bir şeylere hallettik. Bugün de artık yavaştan sona yaklaşıyoruz. Şimdi siz o kesitleri izleyin. En sonda tekrardan görüşürüz. Bugün yavaş yavaş kına hazırlıklarımıza başlıyoruz. Burası benim çeyiz odam ve gördüğünüz üzere bayağı bir dağınık ama yavaş yavaş toplayacağız artık. Ve bunları bugün ne yapıyoruz? Bugün şöyle kınada dağıtacağımız teflerimizin uçlarına şerit takacağız. Şöyle. Şöyle şöyle şeritlerimiz var. Bunları keseceğiz. Ondan sonra uçlarına takacağız. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen kınada olmuş oluruz. Kına gecem gelmiş olur. Ben böyle aşamaları kaydedip sonrasında sizlere tek bir video halinde paylaşacağım. Bugün de artık yavaş yavaş başlıyoruz. Hatta başlamıştık bir uçtan da. Bunlar da kınada dağıtacağım hediyelikler ve
Ben görmemiştim.
şöyle çıkarayım bir tanesini mesela. İlayda ile Alperen yazıyor. Üstünde de dağıtacağımız hediyeliğimiz kırmızı tokamız var. Bunları böyle ayarladık. Bunları tabii böyle kutularda şimdilik bu şekilde duruyor. Daha sonrasında bu kına sepetleri var. Hepiniz biliyorsunuzdur. Onlara dizeceğiz. Güzelce halledeceğiz. Bir sürü işimiz var. Sizin de gördüğünüz üzere bu poşetlerin her biri birer tane iş demek neredeyse. Melda bu aldıklarımızı poşetlerinden çıkarıyor. Biz de Feyza'yla şeritlerini kesiyoruz. Daha sonrasında da teflere takacağız. Bu arada ustalar var. O yüzden bu sesler geliyor. Yeşilleri, hatta turkuazları yaptık. Şimdi sırada kahverengi var. Böyle hepsi aynı hizada olsun diye.
Bak artık baş parmaklarını bırak. Ben sana yardım edeceğim. Bırak baş parmağını.
Sökülür ki öyle. Bir tanesini tutmak zorunda.
Şöyle aç şurayı.
Heh.
Sok. Tamam.
Şimdi şeritlerin hepsini kestik. Bunları bir bağlayacağız. Ondan sonra bakalım ne kadar yetecek, ne kadar yetmeyecek onlara bakacağız. Bir de böyle karışık renkli bir şekilde bağlayacağız. Şu an elimizde turkuaz, vişne çürüğü, kahverengi, beyaz ve turkuaz var. Şöyle 4 renk var. Bunları bir takacağız. Ondan sonrasında işte yetmediği yere de alacağız. Kına hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Bunlar bizim halay mendillerimiz ve hepsini babaannem ve yengemler oyaladılar. Hepsi el emeği aslında. Bunlar birkaç tanesi. Şimdi size aşağı geçtikçe de gösteririm. Şöyle kağıtlar yaptım ben. Bunları kendim tasarladım bu arada. Bu kızın tam bu beline bu halay mendilini geçiriyoruz ve şöyle kızın Gelinliğiymiş gibi gözüküyor. Şöyle bir görüntü veriyor. Bunu mutlaka Instagram'da görmüşsünüzdür zaten. Kına hazırlığı yapanlar görmüştür. Biz de hepsini rengine göre ayarladım ben. Canva'dan yaptım bu arada, eğer aramızda evlenecek varsa. Onlar için söyleyeyim. Turuncular için turuncu yaptım. İşte mavi için mavi yaptım. Her renge ayrı ayrı yapmaya çalıştım. Bugün kına hazırlıklarımıza devam ettiğimiz bir gün daha. Şu poşet uçmasın. Şimdi teflere normalde şöyle şerit takacaktık. Ama bundan vazgeçtik ve şöyle çiçek aldım. Bu çiçekleri buraya silikonla yapıştıracağız böyle. Bunları ben metreyle aldım ama kestik bunları, biz teker teker yapıştıracağız şimdi teflerin renklerine göre. Bir bu kadar aldım. Bunlar muhtemelen yetmeyecektir teflere. Devamını getireceğiz. Silikonumuzu bir takalım.
Silikonu görünce aklıma şey geldi ya. Sözde bir sürü çiçek <laughs> düşürmeye çektik.
Evet, bayağı uğraşmıştık. Şimdi bunun açma yeri var. Heh, açık. Silikon birazcık erisin. Şimdi beyazlara ne takıyorduk? Mavi mi takıyorduk?
Hı hı.
Mavileri takıyorduk değil mi? Şu tül kısımlarına hemen biraz silikon sıkacağım ve şöyle pıt pıt yapıştıracağım. Her birine 3 tane yapıştırsak nasıl olur? Tamam, güzel olur. Bitirdim bile. Şöyle 3 tane taktım. Gayet güzel oldu. Şıngır şıngır. Beyazlara mavi takıyoruz. Bu arada ben biraz silikon fazla sıkmışım sanırım. Hala akmaya devam ediyor. Şuraya kağıdın üstüne koydum. Şunların tüyleri nerede? Heh, burada. Öf be, silikon amma uzadı. Sonuç olarak da böyle oluyorlar. Pembelere pembe taktık. Beyazlara mavi. Morlara mor. Kırmızılara da şöyle gri rengi vardı. Aldığımız yerde gri aldık. Daha bunlara tabii almam lazım. Bir sürü almam lazım. Bunlar bir kısmı oldu. Şimdi bizim şurada kaç tane kaldı biliyor musunuz? 3, 6, 9. Yani 3 şeylik çiçeğimiz kaldı. Bunları da takıp bugün bırakacağız. Çünkü çiçeğimiz yok.
Kepçenin ucunu değiştiriyoruz. Taş toplayacağız sokaktan. Düğünümüzün olacağı alanı temizliyoruz. Daha doğrusu babamlar bir borana çekmişler buraya. Yani tırmık çekmişler. Şimdi bu kalan son taşlar ve toplu olan pislikleri alacağız. O sap çöplerini. Şöyle komple temizlenecek buralar. Bu sol tarafı arabaların park etmesi için ayarladık. Yani büyük taşları aldık şöyle altına vurmasın diye. Buraları da şöyle iyi kötü topladık. Yani iyi kötü değil, hatta bayağı iyi topladık. Burada küçük taşları falan da aldık. Çünkü bu alan oturma alanı olacak. Şu orta kısımda sahne olacak. Bakalım hayırlısıyla inşallah o güne varırız ve atlatırız. Düğün hazırlıklarına devam ettiğimiz başka bir günden videoya devam ediyoruz. Biraz karışık bir vlog oluyor farkındayım ama hepsini bir arada sizlerle paylaşmak için yapıyorum. Şimdi ben normalde şu alanı sahne olarak düşünüyordum. Sonra yengemler geldiler, dediler ki burası biraz kenarda kalır. Sen onu biraz daha şu tarafa doğru çek dediler. Buranın da zemini kötü. Ben de sert zemin istiyorum. Çünkü topuklu ayakkabıyla falan oynarken sıkıntı olsun istemiyorum. Burayı bir düzelteceğiz sanırım. Bilmiyorum. Daha da yeni geldim annemlerin yanına. Onlar başlamışlar. Buradaki zemin kötü hem de pis. Yani burası biraz daha süpürüldüğünde düzeltilebilir bir şekilde. Burası daha samanlı, otlu, çerli, çöplü. Nasıl olacak bilmiyorum. Şurada sadece işte çöpler kalmıştı. Biraz borana çekmişlerdi, tırmık çekmişlerdi babamlar. Onları yaktık. Çok da yanmıyorlar. Toprakta karışık oldukları için sadece duman çıkarıyorlar ama toplamaya çalışıyoruz yani ortalığı. Artık vakit yaklaştı. Stresim de artıyor aynı zamanda, nasıl olacak, nasıl bitecek diye. Bilmiyorum. Burada da beton vardı. Betonun etrafında doğal olarak burada da beton vardı. Bu betonun etrafındaki otlar da kopmamış. Şu otlar zaten çok nalet bir şey. Asla kopmuyor. O yüzden annem bunları da yakmış. Şu alanı sadece. Diğer alanlarda zaten yanacak bir şey yok. Birazcık ıslatayım dedim. Çünkü bayağı toz, yağmur yağmadığı için her yer toz. Sadece burası değil de en azından şu oynayacağımız yerin birazcık bastırırsa iyi olur diye düşünerekten şöyle ıslayayım dedim. Süpürülecek zaten daha buralar da. İyice düğün yaklaşınca süpürülür, toplanır. Şimdi erken.
Şöyle bir tam olarak adını bilmiyorum ama ben bunun üstüne QR kodumuz var. Davetlilerimizin çektikleri fotoğraf ve videoları o QR kodu okutarak bana yollamalarını sağlayacakları bir QR kod. Bunu koymak için de tam adını hatırlayamıyorum onu şu an. <laughs> Vallahi o kadar yorgunum ve o kadar beynim dolu ki. Bunu sözde mavi rengiyle kullanmıştım ama düğünde bu şekilde kullanmak istemiyorum. Biraz gri boya varmış. Griyle boyadık, o da yetmedi. Sonrasında beyaz sprey boya aldım. Şimdi boyayacağım. Beyaza boyamak istiyorum. 2 şişe sprey boya aldım. Umarım yeter. Organizasyon kurulacak. Organizasyonun yanına koyacağız bunu. Elle boyamaya uğraşmak istemedim çünkü çok vakit kaybolur diye düşündüm. Bir de bir sürü detayı falan var şimdi. Onları yapasıya kadar dedim sprey boyayla fıt fıt boyayıp geçivereyim. Yakından sıkınca da akıyor. Uzaktan sıkınca da boşa gidiyor. Nasıl olacak bu iş? Bayağı boyadım ama yine boyam yetmedi. 2 tane sprey boya almıştım halbuki ama onlar da yetmedi. Şimdi sadece şu arka kısımda şu aşağılar, şunun arkası kaldı komple. Şunun yarısı kaldı. Sonrasında şunun iç tarafı kaldı. Yani bir tane daha sprey boyaya ihtiyacım var. Güzel gözükecek inşallah, bakalım tamam boyandığında. Babam ilçedeydi. Ona sipariş verdim alır mısın diye, o alacak. İnşallah bitireceğim bakalım. Bu şimdi burada biraz kurusun. Daha sonrasında kenarıya alırım. Siz onu
Ama bunun saçının
Tamam.
şuraya enseme takacaksınız.
bir yerlerini.
Ben size söyleyeyim. Çünkü topuzumun altına olacak.
Tam şurada olacak.
Evet.
Her kına gecesine topuz.
Evet. Ölçüm yapıyorlar.
Aşkım normal kına gecesinde çok üstümü değiştireceğim ya. Saçlarım perişan olur herhalde.
Tamam tamam. Yeter mi?
Sündürme. Sıkı olsun.
Hı. Aha iyi sıkı olmuş.
Yengem güçlülüğünü göstererek halletti.
Evet.
Bu ipi boyuma göre ölçtü halam.
İleri. Biraz uzun yaptık.
Şimdi ipin boyuna göre telin boyu belirlenecek.
Hep tamam. Ha, uzun mu? Bak bak sen bunu buradan tutuyorsun ama bu niye böyle buradan tutuyorsun?
Topuklarını giyip gelsene. Hangi ayakkabımla giyecek? Ben bilmiyorum.
Şuradan şöyle bağlanacak ya.
Ama hangisini?
Nasıl bağlanır?
Hani şimdi ip yapılmıyor. Onlar tek tek takılıyor tokeyalarla buraya.
En 10 santim vardır Yeriz biraz.
Kafaları yapık oluyor ya.
Kaç gündür canım brownie kurabiye çekiyor. Böyle brownie.
Çividen çıkacak ya.
Evet, azıcık bol olması lazım değil mi?
Hı.
Şey, o kırmızı kurdaleler içeride mi olacak?
Burada.
Burada mı olacak? Bağlanacak ya.
Hı.
Onlar çok güzel bir hava katıyor.
Onu şeye tak Aysun.
Heh. Şişe.
To çiviye tak, çiviye.
Ha, buraya mı? Çiviyi ortasına
Onu çiviye tak.
Şuna şuna.
Çiviye.
Şuna tak da döndürüver diyor.
Döndürme.
döndürüver.
O da yamık.
Girmedi mi?
O da yamık.
Girmeyi.
Dur.
Şöyle.
Şöyle bak bak böyle. Bir kişi böyle tutacak. Sen çevir oradan, bak buradan çekeceğiz.
Ne yapacağız? Nereden? Yine oldu mu?
Oldu oldu. Şimdi bak sen.
Sen çek, biz çekeriz burada.
Çek çek.
Şu o.
Gerginliğine bakın.
Hah, gel.
Durayım şöyle de şunu.
3-4 tane bağladım ben Sibel.
Bak. Ben kaydırabiliriz diyorum hani.
Aha tamam tamam. Kaya kaya.
Ya bunlar kurdele olmuyor muydu? Sadece böyle bağlayıp geçiyor muyduk?
Hayır hayır, ben şimdi çekeceğim ya, bir dakika.
He.
Çok büyük yapmadık zaten canım. Çimdik çimdik.
Kurdale yok zaten bunlara be. Şey.
Böyle miydi? Tam bilemedim de onu.
Kurdale olmaz, böyle oluveriyor.
Kurdale şeydir.
Görüntü ki bu zaten.
Şöyle iyi mi?
Sibel sen ne oraya bağladın?
İyi. Sibel kaydıracağım.
O bence şu uzun oldu arkada.
Bu arkama olacak olan tel. Böyle bunu biraz daha kalın yaptık. Şimdi öne de iki tane yapılacak.
Abla, dolap daha mı çıkacak?
Şunları da yaparız.
Öyle mi yapalım?
Olmaz ki.
Yapın yapın, ne olacak?
Olmaz.
Alması kolay olsun da.
De böyle.
Şu maviler tanıdık geldi.
Telefon içinden.
<laughs> Nereden acaba? <laughs>
Maviler tanıdık geldi.
Sarıla.
Sana da sarılar mı?
Sarıları ben yaptım. Bu hangisini açmışlar?
Hala sen kestiklerinden bana ver de.
Merve abla katlasana bir tane.
Birkaç tane ben de
İçine kuru yemişi doldurduktan sonra katlıyoruz ve zımbalıyoruz. Böyle sepet haline geliyor. Şimdi bunu da tamamladık mı dağıtılacaklar bayağı tamamlanmış oluyor. Ya çok az bir vakit kaldı. Hatta sadece perşembe ve cuma günleri kaldı. Dağıtılacak olanları da yengemler hazırladılar. Biliyorsunuz ki tefleri yapmıştık. Tefler burada. Işık da umarım düzgün çıkıyordur, bilmiyorum. Bunlar da tokalarımız. Tokaları da yine hazırlamıştık. Sonra böyle kutuların içine çerez doldurduk. Bunu internette görmüştüm. Böyle sırf sepet görüntüsü olması için. O da bu şekilde. Burada kınalarımız var. Dağıtılacak kınalar. Yine yazmalar. Bunlar da halay mendillerimiz. Halay mendillerini de bu şekilde kızlar olacak şekilde tasarladım. Her rengin kendine ait kızı var. Öyle söyleyeyim. Burada yine yazmalar falan var. Yazmalar da ayırdılar. İşte ne yapılacak, nereye dağıtılacaksa falan. Bu mumlar. Bunlar da uzun maytaplarımız, kısa maytaplarımız, kızlara dağıtılacak olan malzemelerimiz.
İstersen şurayı bir gel, bundan sonra çek.
Dur ilk baş bir şunu bir geçireyim abi, bir saniye.
Çek.
Gelecek.
Evet Hilmi abi şu an.
Kaldır. Kaldır yavaş yavaş. Kaldır yavaş, kaldır.
Kaldır onu. Kaldır. Yavaş yürü.
Buraya çalgıcı kurulacak. Deniz abi gelecek Allah nasip ederse. O biraz erken geliyor, mesela 4 gibi falan geliyor. O yüzden ona şöyle çadırlı güzel bir yer hazırladılar. Bayrağı astılar.
Türk bayrağı.
Sonrasında sol tarafa da kadınların oturması için bir çadır yaptılar. Sahnede şurası olacak. Onun da bugün demirlerini ayarlayacağız ve çakacağız yere. Sandalyelerimiz de gelmeye devam ediyor. Abi parça parça getiriyor. Bakalım. Çok az kaldı düğüne. Bir yandan jeneratörü getirdiler. Elektrikler giderse diye büyük bir jeneratör varmış Kadir abimde. Ondan aldı geldi amcam. Öyle. Düğün hazırlıkları devam ediyor. Düğüne son bir gün. Bu sabah da kalktık yine. Buralar hazırdı zaten. Bu tarafta kadınlar oturacak. Karşıda erkekler, çalgıcı falan olacak. Şimdi burayı ıslatıyorlar. Babamın kuzeninde şöyle bir tanker vardı. Onunla hem ıslatması kolay oluyor, hem de içi çok su aldığı için birkaç sefer ıslanabiliyor. Güzel oluyor yani. Şöyle arkasında pervanesi var. Burada biraz kum olduğu için burası su akıp gidiyor aşağıya doğru. Komple ıslatıyoruz ki.
Ne?
Buraya koyacağım. Kızlar nerede diyor ya.
Oraya çekip de koyacağım.
Merve şimdi bak pislik yapıyor. İnsanlar terliyor, terliyor. Dört kere oldu.
Ya sussana ya.
Onlar daha 5-6 sene. Gergin mi abi? Gergin abi. Oğlum her yeri parlattık, basacak yer var.
Makas ya da bir bıçak alabilir miyim?
Abi.
Bıçağı al.
Evet Mehmet Usta nasıl yaptık bunu şimdi?
Zaten İlayda ablanın hiçbir videosunda doğru düzgün bir şeyim yok. Ya bir yerde pancar yiyorum ya bir şey.
Nasıl yaptık Mehmet Usta şimdi bunu?
Şimdi cırtı çekiyorsun, kesiyorsun abi, o kadar.
Oo.
Başarı.
Bu ustam yapıyor.
Sende pense var mı?
Bende var.
Benim pense şey de.
Bir tık daha oldu sanki böyle. Böyle biraz daha oldu sanki ya.
Yok.
Tek mi?
Duracak, duracak.
Ben bitirdim arkadaşlar.
Bunu nasıl keseceğiz?
Aynı.
Keş uzak bırakın.
Köklenecek sanırım da. Landini.
Biz de mi çekiyorsun?
Gene size denk gelmiyor.
Bizi çekiyor mu?
Sonra Masey. Ben. Just. Ay.
Ben duramıyorum ya.
Evet.
Aynanın şeyini hiç oynatma ama bozulur bak. Ver be.
Ya bir dakika, şunları bir göstereyim sonra.
Ya beni çekme diyeyim sen bana.
Sonra ne olan?
Ver, ben kaliteli çekim yapacağım, sen ver.
Al.
Herkesin içinde ben bu. Oha çok güzelmiş lan.
Sonra işte gördüğünüz gibi.
Ben sizin
Dilo, dilo. Burada herkes yapıp yapıp alıyor. Yani gönderiyor şu şekilde. Selam. Kendini mi çekiyor?
Yenge taşımadan kendileri geliyor.
Bilmeye çalışıyorlar onlar.
Hadi bir balayı da gelsin de ben. Abi şimdi ben yetkili bir abi olarak şu oraya çıkıp size uzatacağım. Getirin şunu dışarıya çıkıp hemen.
Olur olur, hep olur.
O siyahları almıyor. Bunlar bir yere birbirine bağlı. Bu ağır dur şimdi.
Yavaş yavaş alalım.
Çiğnerim vallahi dayı. Şunu alın be.
Köşeye koyalım çocuklar onları da hayvanlara kurarım.
Böyle çakıyorlar. Bunları sonra dolayacağız. Tülle. Yani yarın dolanacak biz kuafördeyken.
Evet. Ama hem erkek hem kadın girecek içine. Evet.
Evet, burayı
Adamlar öbür tarafında oynasın.
Anne abla, düğün hakkında ne düşünüyorsun?
Düğün hakkında ne düşünüyorum? Heyecanlıyım. Biz onları koyacağız diye Uğraştık.
Heyecanlısın.
Çok heyecanlıyım. Ama şey için heyecanlıyım daha çok. Ne, damat kaldırma mı ne?
Evet.
Onun için daha çok heyecanlıyım.
Eslem sen?
İlayda ablamın gitmesini istemiyorum öncelikle.
Ya evet,
Ya evlensin Mutlu Mesut ama Alperen abi buraya gelsin bence daha mantıklı.
İnce, sen ne düşünüyorsun?
İlk olarak çok mutluyum İlayda ablam adına. Ama Alperen abi Eslem'in dediği gibi buraya gelsin ve soyadları Altıntaş olsun.
Kendini çekiyor.
Yakın arkadaşlar.
Evet. Telaşe var, telaşe.
Şunları çek bak.
Elinizdeki parça nerede? Parçalar nerede yani?
İşte bu kısımları çekeceksin, buraya çekeceksin, yaptıklarını çek.
Sarar mısınız?
Bak ileri git yürü mesela, onların yanına falan.
Mesela Bunu bence ortadan yok.
Falan.
Hoş geldiniz.
Öpeyim amca.
Hadi öp bakalım. Nerelerdesin sen ya?
Köyümüze hoş geldin yani.
Şehirli oldum biraz.
Ya adamlar için.
Olur mu?
Hadi gençlik, fazla tülün birini de buraya.
Onlar orayı doluyorlar.
Niye gelmiyor?
Küsmeyin ya, niye küsüyorsun?
Burayı çekiyor. Böyle kurdeleler taktık. Çok tatlı oldu. Böyle biraz da şeritler uzun kaldı. Çok hoş oldu. Merve ablamla Dilara ablam <laughs> taktı. Ama daha şuralara falan takacaklar. Böyle şey, bizim böyle kurdelelerimiz vardı zaten, onların altına bunları eklediler.
Biz de gelin kamerası yapmaya çalışıyoruz.
<laughs> Gelin kamerası. Kamerayı gösteremiyorum şu an ama şerit merit bağladılar <laughs> inciler. Böyle.
Fiyonk yapıyorlar.
Evet, Feyza burada fiyonk yapıyor. Burada Doruk'la oyun oynuyorlar. Burada yüz bilmem kaçıncıya burayı sarıyorlar. İşimiz başımızdan aşkın. Aşkın mı ne?
Abla arkadaşlarından daha çok bizi görüyor. Bu ne? Bilmiyoruz ki öyle.
Düğün hazırlık videosunun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki vlog artık kına gecesinin vlogu olacak. Allah nasip ederse şurada şöyle bir vlog olacak. Bakalım bu şekilde planladık. Hazırlıklarımızı tamamladık. Artık yarının gelmesini bekliyoruz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kına vlogunda görüşürüz.